Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden iş analisti Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere dokuz sıfır elli sekiz sürümünde desteklemiş olduğumuz karekod barkod okuyucu için G S bir standart desteğinden bahsediyor olacağım. dokuz sıfır elli sekiz sürümüyle birlikte artık tıbbi cihazlar için kullanılan G S bir kare kodu içinde karekod barkod okuyucu ekranı kullanılabilecektir. Bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Daha önceki sürümlerimizde desteklemiş olduğumuz karekod barkod okuyucu ekranımıza artık tıp, tıbbi cihazlar için kullanılan G S bir karekod türü de eklenmiştir. Bu ekran daha önceden sabit ekranlar üzerinde Alt, Kontrol ve K tuşlarının kombinasyonuyla açılabilirken artık bu ekrana ekstra menüsü altındaki karekod barkod okuyucu seçeneğinden ulaşabileceksiniz. İlgili seçeneği açtığınızda karşınıza barkod standardı olarak iki seçenek gelecektir. Birisi standart seçenek, daha önceki sürümlerde desteklemiş olduğumuz mevcut yapıdaki de seçeneğimiz. Diğeri ise G S bir tıbbi cihazlar için yeni desteklemiş olduğumuz seçeneğimiz. Bu G S bir standardını seçtiğiniz takdirde barkod okuyucudan okutmuş olduğunuz, e, barkod burada izlenebilir duruma gelecek ve aynı zamanda Enter tuşuna bastığınızda ya da otomatikman, e, ilgili barkodunuz, e, mevcut alanlara göre ayrıştırılacaktır. Bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Karekod barkod okuyucu alanı içerisindeyken bir karekod okuttuğunuzda karşınıza gelecek olan bu karekodu, e, bar, karekodun barkodunu Enter tuşuna bastığınızda ya da bir barkod okuyucudan işlem yaptığınızda otomatikman, e, ilgili barkod, e, kendi, e, uygun alanlarına göre ayrıştırılacaktır. E, burada G S bir standardında bir barkod girişinde bulunduğumuz için G S bir standardının ihtiyacı, ihtiyacı olan tüm alanlara göre, e, ilgili ayrıştırma işlemi gerçekleşmiştir.
İlgili barkodun başlangıç kodu sıfır bir bizim G T I N e, numaramıza denk gelmekte ve bu on dört haneli bir numaradır. E, daha sonrasında yirmi bir koduyla başlayan e, alan seri sıra numarası alanına denk gelmekte ve e, yirmi karakter kadar olabilmekte burası da. E, sonrasında on yedi ile başlayan numaramız ise son kullanma tarihine denk gelmekte. E, bu da altı basamaklı olacak şekilde son kullanma tarihi yer almaktadır. E, on ise uygulama tanımlayıcısı ile birlikte e, parti numarası anlamına gelmekte ve yirmi karakter e, olarak e, gerçekleşebilmekte. Ve on bir ile başlayan e, bölüm ise üretim tarihi olarak yer almakta ve toplamda altı basamaklı bir üretim tarihi yine burada ayrıştırılabilmektedir. Yapılan bu düzenlemeyle beraber hem tıbbi cihazlar için kullanılan G S bir kare kodu hem de standart kare kodlarınızı karekod barkod okuyucu üzerinden okutabilecek ve bunların ayrıştırılabilmesini sağlayabileceksiniz. Teşekkürler.